Kapı Magazin ekibi olarak gezimize devam ediyoruz ve şu anda e, kapıların üzerinde kullanılan e, paslanmaz çelik kolların üretildiği Condi Collection'da bulunuyoruz.
Paslanmaz çelik.
Kendilerinden e, yapılan işlerle ve firmalarıyla ilgili bilgiler alacağız. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Teoman, Teoman Güleryüz. Ee, Condi Kapı Kolları Satış Pazarlama bölümünde çalışıyorum. Biz e, ham madde olarak üç yüz dört kalite paslanmaz çelik kullanıyoruz. E, bunun işlenmesi için de tabii bazı e, işlemler oluyor. Bu işlemler aşamasında tamamen el işçiliği olmak üzere kaynak, polisaj ve satinaj, yani e, zımpara dediğimiz olay. Onun dışında herhangi fazla bir şey kullanmıyoruz. Ürünlerimiz üzerinde herhangi bir kaplama yok. İnsan sağlığına zararlı bir, bir madde yok. E, tamamen doğal. Yapısı bozulmamış, bildiğimiz evde çatal kaşık kullandığımız e, tamamen ham maddemiz aynı. Ömür boyu paslanmazlık garantisi, on yılda mekanizma garantisi veriyoruz biz kollarımıza. Onun dışında e, sizin sormak istediğiniz başka bir şey varsa.
E, pazarınız neresi?
E, genelde Türkiye iç pazara hitap ediyoruz ama Orta Doğu'da da e, satış yaptığımız ülkeler var. E, onun dışında Avrupa ülkelerine çok fazla satış yapamıyorsunuz. Bunun da belli maliyetleri var tabii. Ondan dolayı yapamıyorsunuz. Fiyat olarak da e, ekonomik grubumuz var. Elit grubumuz var. Aslında yirmi lirayla seksen lira arasında değişiyor. Çok fazla da pahalı değil kolların fiyatları.
Evet. Peki bir e, iyi bir kapıda olması gereken kol nasıl olmalı sizce?
Yani şimdi zaten bizim kollarımızda dediğim gibi ham madde olarak üç yüz dört kalite kullanıldığı için, yani paslanmaz çeliğin şu an işlenebilir en iyi ham maddesi olduğu için sadece model olarak değişiklikler olabilir. O da e, dediğim gibi hani düz boru tip dediğimiz kollar var. Yani boru malzemeden yapılan, bir de lama dolu kollardan var. Mesela şu ortadaki kare rozetli kollar şu an güncel. Yani bunlar da e, lüks kapılarda kullanılabilen modellerimiz.
Evet. Peki fuarla ilgili beklentileriniz nelerdi ve karşılandı mı? Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi, şimdi daha ikinci gün, e, ilk iki gün hafta içi e, yurt dışı ziyaretçileri daha ağırlıklı oluyor. Şimdi hafta sonu muhtemelen iç piyasadan da yoğunluk olacaktır. Biz hemen hemen her sene bu fuara katılıyoruz. Geçen sene de bu fuardaydık. Ondan önceki sene de bu fuardaydık. Yeterli geliyor mu? Evet, branş fuarı olduğu için, özellikle kapıyla alakalı olduğu için yeterli geliyor. Yani aksesuar fuarı değil sonuçta, bu kapı fuarı. İlgili alakalı insanlar geliyor bu fuara. E bu da bizim için bir artı. Yani gidip görüşemediğimiz insanlarla burada çok rahat görüşme imkanı bulabiliyoruz. Yani ve Türkiye'nin her yerinde. O yüzden faydalı bir fuar ama ha, beklenti anlamında derseniz beklentileri karşılamak çok zor biliyorsunuz.
Evet, evet.
<laughs> Çok zor.
Peki Teoman Bey, e, kapı üretici firmalara e, yan sanayi olarak, kol üreten bir firma olarak tavsiyeleriniz, önerileriniz nelerdir?
Valla şu anda zaten e, herkes teknolojiyi takip ediyor. Onun üzerine yoğunlaşıyor. Zaten olması gereken de bu. Yani atölye mantığından çok artık herkes fabrikasyon çalışıyor. Bu ne oluyor? Maliyetlerin de düşüyor. E, işin kalitesini de yükseltiyor. Ha, el işçileri, onlara bir şey dediğimiz yok. Onlar zaten çok özel bir yerde. Ama onlar da hitap olarak çok farklı. Yani şurada gördüğünüzün çoğu fabrikasyon üretim yapıyor. Parakende kendi bayileri var. Parakendeye sattıkları. Onların da şu anda bence ilerledikleri yol doğru yol. Herkes çünkü dediğim gibi teknolojiyi takip ediyor ve bunun üzerinde çalışıyor. Bu da hem imalatçı açısından hem tüketici açısından çok çok üst düzey bir seviye.
Evet.
Şu anda yeterli yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.